Mikrofona.
İbrahim Tatlıses.
Evet, İbrahim Tatlıses geçen sene de bu ödülü almıştı ama rahatsızlığı yüzünden oğlu İdo ödül almıştı.
Yılın en iyi fantezi.
İsterseniz o görüntüleri bir hatırlayalım. Çok duygusaldı.
Erkek solist. Evet.
İbrahim Tatlıses.
Altın Kelebeği alıyor oğlu İdo. Tatlıses bizle beraber.
Biliyorum ki burada babamı görmek isterdiniz. Ben de öyle isterdim tabii ki de ama önce şunu söyleyeyim. Sağlık durumu çok çok iyi ve her geçen gün daha iyiye gidiyor.
Buyurun. Sizi böyle alalım. Tebrik ediyoruz.
Ne varsa anlamadım. Kasılıyorum sürekli ya. Milyonlarca sahneye çıktım, ben böyle bir şey görmedim. Bu ödül niye böyle oluyor? Para vermiyorlar ondan herhalde. Saygılarımı iletiyorum.
Tebrik ediyoruz İbrahim Bey. Çok teşekkür ederim.
Senin çok güzel sesin var ha.
Ay ay.
Vallahi çok güzel. Az önce Ahmet abiye de anlattım, Ahmet Özhan'a. Dedim ki acayip bir sesi var.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Vallahi çok güzel.
Tebrik ediyoruz.
İyi misiniz?
Çok iyiyiz.
İyi, çok sağ olun.
İyiyiz abi.
İbrahim Tatlıses'i tekrar tebrik ediyoruz.
Yılın en iyi fantezi müzik erkek solist ödülü İbrahim Tatlıses.
Allah onu bizden ayırmasın.
Büyük bir alkış.
Eyüp Efendi böyle gel. Nasıl yardımcısın? Böyle gelsene ya düşersem Allah Allah beterinden saklayayım. Efendim Hürriyet okurlarına ve Kelebek okurlarına ve Hürriyet camiasına ben kendimi ta bundan 20 sene evvel dedim ki ben kelebek çocuğuyum. Çünkü çok ödül aldım gerçekten. Yaşa İbo yaşa.
Bir daha.
Teşekkür ederim. Şimdi bu ödülü aldım. Benim anam da seyrediyor. Anam dedi ki oğlum o kelebek altın mıdır? Altınsa bir getir bilezik yap. Bilmiyor ki altın boyalı. Bundan 25 sene evvel benim 4 tane ödülümü, kelebek ödülümü çaldılar şirketimden. Bunu esa altın zannediyor. Kasayı masayı kırıyorlar, çalıyorlar. Bu gerçektir yani. Hocamın da haberi var. Anlatmıştım ona. Doğru mu? Anlatmıştım. Saygı ve sevgilerimi iletiyorum.
Az önce babanın kızı anlattı. Dedi ki kelebeğin ömrü 24 saattir. Gerçekten bu işi yapanlar benim kaybolacağımı, kelebek gibi uçacağımı zannettiler öbür tarafa ama dualar ve Allah'ın izni olmadan beni kimse öbür tarafa gönderemeyecek. Ben kelebek gibi uçtum ve buraya geldim. Hürriyet ailesini çok seviyorum. Saygılarımı iletiyorum ve okurlarımıza teşekkür ediyorum. Bana bu ödül layık gördüğünüz için. Bunu anama götüreyim. Anne! Bunu size getireyim ha, altın ha bu altın. Buraya gelmeden bir saat önce de Mehmet Ali Erbil'i ziyaret ettim. Dedik bana oradan selam gönder. Memo geçmiş olsun, selamımı gönderiyorum sana.
Evet. İbrahim Tatlıses'e tekrardan çok teşekkür ediyoruz.
İbrahim Tatlıses'e çok teşekkür ediyoruz.
Çok tebrik ediyoruz.